Fix yok abi, ben fix istemiyorum.
Hiç huyu da değil.
Neden bu konuda destek çıkmıyorsun bana?
Çünkü dur bir dakika. Bir şey geldi. Çünkü kamuoyu fix konusunda üzerimize çok geliyor.
Ulan her konuda üzerimize geliyor. Eskine sallamıyor. Şimdi mi sallayacaksın?
O artık dinleyici bir birey oldu.
İlk defa hak verdim sana.
İnsanları dinliyor.
Yo dinlemiyor. Nefret ediyor herkesten.
Öyle mi?
Nefret ediyorum çünkü çok saflar ya. Şu an ne sinirleniyorlar biliyor musun? Oğlum şaka yapıyoruz amına. Her şeyi atlamayın gençler.
Sakin olun lan.
Şu Enes'i bize karşı savunuyorlar. Sadece ondan nefret ediyorum. Bir de diyor amına koyayım burnunu karıştıra karıştıra diyor ki haksızlık yapıyorsunuz.
Ama bu son yaptığını
<laughs> Kim diyor onu?
Ama sen niye böyle bir betimleme yapıyorsun ki?
<laughs> Burnunu karıştıra karıştıra.
Öyle oğlum, öyle yazıyor. Eminim amına koydum elini s**kine koyup da yazıyor.
Anasının
Seyir zevki kalmadı. O zaman siktir git.
<laughs>
Seyir zevki kalmamış. Yarrama bak, sanki sinema filmi çekiyoruz. Seyir zevki kalmadı.
Çok agresif, çok.
O ne amına koyayım? Öğrenmiş 3 kelime amına koyayım. Seyir zevki kalmadı.
Ben katılıyorum Yusuf'a.
Amına koydum salak. Dedi sonra babasından fırça yemeye gitti amına koyayım.
Haklı.
Yok ne diyor? Yusuf'u almayın şu seriler. Sen kimsin? Ben bu ikisini almam amına koyayım. Ben çekerim bunu burada.
Beni niye şey yaptın? Seni en çok savunan adamı ben.
Hayır, beni niye yaptın? Ben de senin en sevgili dostun.
Yok Muratçım, kendi üstünlüğümü savunmak istiyorum. Murat, biliyorsunuz ben üstün bir adamım.
<laughs>
Size Enes'in takipçisiyle yaşadığım diyaloğu anlattım. Burada anlatmayayım da.
Hangisi?
Hatırlamadım mı? Left out muhabbetiydi.
Ha amına koyayım o da yani o adamlık değil onu yaptı yani. Eşeklik.
Benim söylediğim kelimeyi sana da hatırlattım. Hatırladın değil mi?
Hiçbir zaman unutmadım.
Heh. Kusura bakmasın. Yok Yusuf'u çıkartın. Yusuf'u bir daha siz serileri almayın. Sen kimsin amına koyayım?
Kamera olsa var ya yüzünü görmek isterdim.
Yusuf yazarken bir besmele çek önce ama.
Tövbe estağfirullah.
<laughs>
<laughs> Mütevazı, çok mütevazı.
Abi amına koyayım illa ego yaptırıyorlar bize ya.
Ha, yapmadığın şey mi?
Sivilde yapmıyorum, beni biliyorsun.
Sivilde egosu yok hakikaten ha.
Bir an bir şey diyeyim mi? Hedef listesine girdim zannettim. Bana da laf atacaktı az kalsın.
Sana laf yok. Şu an izleyiciler üzerinden yorum yapıyoruz. İzleyicileri analiz ediyoruz. Tamam siz izleyiciler, siz de haklısınız.
<sighs>
Aranızda çalışanlar var, okuyanlarınız var, gelecek kaygısı olanlar var ama hıncınızı bizden niye alıyorsunuz amına koyayım?
Bu adam eve ekmek götürüyor.
Aldığınız ekmeğin fiyatı 5 lira amına koyayım. Gelmişsiniz burada Hearts of Iron 4'te bizi eleştiriyorsunuz.
Kral öyle bir seviyeye geçti ki her şeyi ve herkes eleştiriyor.
Amına koyayım benzin... Ya sen bir sus, sikeceğim çeneni artık ya. Benzinin fiyatı 21 lira olmuş amına koyayım, hala yok seyir zevki kalmadı.
Seni de çok
Ya siktir git izleme oğlum o zaman.
Ulan sol aşağıda bir tane birisi oyuna girdi. Kürt Boğan nickiyle. İnşallah görünmem. Söyledim gerçi ama yani görünmemiştir inşallah.
Ben geri geldiği zaman Murat'a bile cevap veriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayacaksınız.
<laughs>
Benim asi bir ruhum var. Bunu hepiniz iyi bilirsiniz.
Az önce söylediğim şeye niye hiç kimse cevap vermedi?
Anlatabiliyor muyum? Ben
Ne bileyim.
Aferin Enes. Böyle sessiz kalmanı sevdim.
Nasıl ya?
Ben bedelli askerlik yapmama rağmen komutana...
Ben yarım saattir seni eleştiriyorum. Sesim gelmedi mi?
Yok, onu kastetmedi o.
Hı, tamam. Tilt oldu galiba, yükleniyor şu an.
Yok yok, boşalttım kendimi, rahat ol. İzleyicilere bir iki tane daha laf yapsam kendime geleceğim. Yok, seyir zevkimiz kalmadı. Bir tane yorum vardı, onu sabitledim bir yerde. Onu özel videoda söyleyecektim de bulamadım videoyu.
Ne diyor?
Görüp görüp sövüyor değil mi?
Ne diyor?
Hatırlamıyorum ki işte Murat. Hatırlasam. Ya şu şeye çok sinirlendim. Atom attınız, seyir zevkimiz falan kalmadı. Aklını yüzünü siktimin salağa. Aynı yorumu Enes bana Avrupa'da her yere atom attıktan sonra of be ne güzel maçtı, Yusuf'u dümdüz ettiler.
<laughs>
Bunları izleyip izleyip içerliyorsun değil mi lan?
Yok ya abi. Arkadaşlar bu arada biz sizin yorumlarınızı okuyoruz ha, haberiniz olsun.
Onu anladılar bence.
Valla bence Yusuf dava edecek aranızdan bazıları.
Aynen ama şey arkadaşlar mesela şey şimdi ben mesela siz mesela şey diyorsunuz ya, ya Yusuf senin amına koyayım. Onları hiç bu kadar takmıyorum. Hiç gülüyorum ben. Çünkü biz burada birbirimize ettiğimiz küfürleri görüyorsunuz. Siz oraya yazıyorsunuz ya Yusuf çok boş adamsın bilmem ne adamsın. Onlar hiç zoruma gitmiyor ama şöyle gerekçeyi sunarak küfür ediyorsunuz, çok sinirleniyorum.
<laughs> Gerekçeli karar.
Çünkü gerekçe saçma.
<laughs> Gerekçeli karar sunuyorlar.
Çok saçma amına koyayım. Ya Murat, seyir zevkimiz kalmamış atom attığımız için. Seyir zevki kalmamış.
Abi hiç sikimde değil. Ölsün amına koyayım. Bana ne?
Amına kodumun eşeği 5 bölüm önce açıp baksa Enes bize orada racon kesiyordu. Ben size atom attırmayacağım, sizi atoma boğacağım diyordu.
Amına koyayım ben kirayı ödeyemiyorum. Ben sikimde değil hiçbir şey. Tatile gittim zaten herkes düşmanım oldu. Ulan villa storiesi atıyorum. Villayı etiketleyerek ve sanılıyor ki
Ben de onu soracağım ya. Sen villa falan ne iş?
abi sanılıyor ki bak bu da bu salak da bak <laughs> soruyor bak. Sanılıyor ki ben villaya haftalık hani parayı verme.
Mal işte salak.
Abi bu bir işbirliği yani yazıyor da orada amına koyayım. Yani ben her videoda aa battık şöyle bittik derken o villaya nasıl para yetiştireyim lan? Sonra bir tane şarap storiesi attım. Şarap da bu arada çok güzel ve kaliteli görünüyor ama 200 lira. Bir şarap için aşırı pahalı değil. Onu da benim tekelci arkadaştan aldım.
Marka ismi verebiliyor muyuz? Marka ismi verebiliyor muyuz?
Unuttum ki adını.
Biricik arkadaşlar.
<laughs> Yok biricik değil lan, daha güzel bir şeydi. Ama onu da aldım 200 liraya 200 lira normalde tekelci arkadaştan aldım. Beleşe. O şarapla villa birleşti. Amına koyayım ben milletin gözünde Andrew Tate miydi? Jeff Bezos mu? Ondan oldum. Çok zengin. Orospu çocuğu, yalancı, şöyle böyle.
Ama öyle bir imaj yarattın sen.
La, ne var yani, yaptığımız şeyi atıyoruz.
Yusuf'cum ne düşünüyorsun bu konu hakkındaki fikirlerini de?
Ben halkın adamı olarak Murat'ı şey etmiyorum. Desteklemek istemiyorum bu konuda. Murat gerekçeli kararı vardır.
<laughs>
Desteklemiyorum dediğim tarafsız kalmak istiyorum.
Tarafsız kalma abi yani sen paylaşmadın sadece jacuzzi'deki videonu.
Villa storiesi için haklısın, işbirliği yani. O kimse kusura bakmasın. Şarap konusunda konuşmayacağım. Ben ehli sünnet bir adamım. O yüzden dinimizce de haram kılmıştır.
<laughs> Ama senin elindeki viski şişesiyle olan videoyu hatırlıyorum ben, bana attın.
Ne?
Viski değil bira, senin belanı sikerim.
Bira mıydı o?
Biraydı amına kodum. Bira 15 lira 20 lira bir şey.
<laughs> Abi bari viskiye okey deseydin de daha <laughs> kalite üst segment görünseydin.
Havalı olurdun en azından lan.
Yok. Bu arada attığım video 3 sene önceydi Muratçım. Bıraktım ben alkolü. Tövbe ettim dedim ya. Tövbe işte burada devreye girdi.
Ne zaman? 3 yıl önce tövbe mi ettin?
Yok. 2 gün falan oldu.
<laughs>
Şaka, 1 sene önce.
Adam nefsine sahip çıkıyor. Senin gibi değil ki.
Yarram bir şişe şarap içtik 2 günde içti. Tamam viski ve şey tamam bir şeyler daha içtim. Ne bulduysam içtim. Tekelden ne aldıysam içtim de yani ne var canım bunun şeyi.
İtiraf et.
Abi viski 2 şişe. Cin. Ondan sonra şarap 2 şişe.
E sen ne bulduysan içmişsin.
Bir şişe vodka.
Bir de racon kesiyor ya.
12 tane 12 tane bira, 12 Amsterdam bira.
Oo, öf, üf. Of of of.
4
Murat bence anlatma, yeni bir linç gelecek yoksa.
<laughs>
Yani bitmiyor ya bir de beyimiz şeyi. E?
Bir şey geldi, ne yapıyoruz? War değil. Savaşa girmem. War sport kazanayım şurada. Ne var yani, içiyoruz.
He.
Ya sana ne amına koydum Enes'i, içer içmez.
Ben bir şey mi dedim Yusuf'cum? Sen beni niye kırıyorsun?
Özür dilerim. Biraz agresifim bu konularda.
Yo bir şey dedi, bir şey dedi Yusuf'cum.
Tabii ki de öyle.
Hiç onun geri adım atmasından etkilenme, bir şey dedi. Çenesinin bağını siktim, susmadı ki.
<chuckles> Seri boyunca vır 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 dır dır durmadı mı?
<coughs> Sanki kendisi alkollü polo sürmüyor.
<laughs> Ne? Benim polom bile yok.
<laughs> İthamın büyüklüğüne bak.
Çok büyük iftira bu arada.
<laughs>
Beyler.
Abi ben hiç memnun değilim ya.
Hayattan memnun musunuz? Bunu bir söyleyin ya. Seni biliyoruz kardeşim, sıkıntı yok.
O zaman Yusuf'a sor şahsen. Niye benim acımı deşiyorsun?
Ya ben alınmadı yani. Belki sen de hayatından memnunmuşsun gibi yaparsın diye.
Söyle bakayım, hayatımdan memnun olup olmadığımı sor.
Hayatından memnun musun?